P K X D'de oyun oynayacağız. Bu timsahı nereden aldım diye sormayın. Çünkü arkadaşımla bir tane ettik. Neyse, oralara girmiyorum hiç. Şöyle evimi isterseniz hemen şöyle dışarı çıkacağım. Evimi hepsini göstermemek için videoyu durduracağım. Hemen geçeyim. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar. Şu anda evimiz burada. Hamza altmış yedi. Şu an ismimi göstermemi istiyor musunuz? Ben kendimi kendi arkadaşlarım istediğim için Hamza altmış yedi. Buraya da oyuncu numaram şurada yazıyor. Alttaki, alttakileri görmeyin. Orada bir şey yok. Neyse. Hemen çıkalım. Tamam, böyle. Neyse, evimize hemen şöyle diye ve bu benim gerçek kıyafetim değil. Bu evdeki kullanılan kıyafetim. Gerçek kıyafetim. Burası mutfağımız. Çok güzel. Burası e, oturma odamız. Yani televizyon falan izliyoruz. E, buradan geçiyoruz. Burası tuvalet şöyle. Dokuz odamız var. Orası hiç oraya en son zaman göstereceğim neyse. Şuradan geçiyoruz. Burası hapishane. Burada aç kapıyı gardiyan yapıyoruz. Atlı atlayabiliyor muyduk lan? Atlayabiliyoruz mu? Kaçma yeri buldum. Hırsızla alakalı edemez bence. Koş koş koş. Ay geldi. Burası da misafir odamız. Misafirler burada kalıyor. Ve benim odam. Bunu ben koydum. Öylesine yani. Ve burası da benim odam. Yatağım burada çok güzel. Aç kapıyı gardiyan diyoruz ve buradan bak bir yer yapabilirim. Bu yüzden dikkatli olun. Oraya gizli bir yer. Bakın buraların arkasında. Şimdi biraz saklambaç oynayacağım ya. Evet, biraz saklambaç oynarsam ben buraya, bu eve girerim ve hiç kimse beni bulamaz. Ve tabi arkadaşlar buradan çıkmak için hemen kabul ettim. dört iki diye hemen mesela beni buralara bakarken görürmesinler yani. O yüzden oralarda bir şeyler ekliyorum. Evet, hemen kaç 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 kaç. Böyle gidiyoruz, zaten diğerlerini gösterdim. Burası da oyun odamız. Burada hiçbir şey yapalım. Burada da aga be diye yapıyoruz. Hemen şuradan çıkalım. Neyse ve bu benim ev, ev kıyafetim. Ve gerçek kıyafetimi de göstereyim mi? Şöyle gerçek kıyafetimi görmek istiyorsanız durun. Arkadaşlar bu benim gerçek kıyafetim. Ve çok güzel. Şurada şey aldanmayın.
Yani. Bence güzel. Sen sormak istiyorsun. Gel bakalım. Şöyle hemen girelim. Gel. Bak burada su var. İç. İç sen burada. Biraz daha yanıma gelirsin sen. Tipe bak ya. Gel. Başka bir şey istiyor mu? Banyo yapalım mı? Gel. Ben bu bunu yaptım sana. Banyo yapalım. Gel. Banyo var. Dur bakayım bir. Sen buna banyo da yap. Tamam, ben gidiyorum. Evet, çık. Sen şimdi şuraya geç. Geçeyim ve tuvaletimi yapacağım. Sen orada bekle. Ya dur tuvaletimi yapayım. Heh. Heh. Şu ya zıplayamadık. Ne ya bari bana yaparsın bunu. Şurada küçük odası yok. Hiç devasa. Ama yeni ev alma şansım var tabii. Almak istemiyorum bunları. Buraya tıklıyoruz ve en azından para yap. Şurada paralarla alıyorsunuz. Oyunda paralı şeyler var tabii. Ama öyle. Ya nasıl geliyor sıkıcı bu arada. Bunlar hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ya bu evi nereden aldınız ya? Yaptık. Günlük ev. Pizza mı yapmaya gidiyoruz? Dur. Ama pizza teslimatı yapıyorum. Bizim gibi. İşim hemen gideriz değil mi? Hadi. Bakın hemen herkese. Şöyle pizza değil. Başladık. Değil, neredesiniz efendim? Efendim efendim geliyorum efendim. Yakına koysanız derseniz. Keşke. Nereye gidiyor lan bu? Al al nasıl veriyoruz? Ablacım. Nereye? Buluruz ya kolaydır. Buradan mı gidiyoruz?
Ya bunu da sen bekliyorsun. Abicim yani farklı yerdesin. Ama bir şey demiyorum ya. Orada. Buradan kalanlar kolaydır. Al. Al. Al al. Ya alsana. Ödülümü de ver. Böyle almadığım ödüller var. Almam lazım. Al aldım. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, size like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.